Mayıs ayı enflasyonu açıklandı. İş ve Sosyal Güvenlik Uzmanı Mert Nayır konuğumuz. Mert Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim, iyi yayınlar diliyorum.
Mert Bey, sizden enflasyon verisini öncelikle yorumlamanızı rica ediyoruz.
Evet, bugün üç Haziran sabahı gelen haber şu an Mayıs ayı enflasyon oranının iki nokta doksan sekiz olarak açıklandı. Şu anda da ilk beş aylık enflasyonda yıllık yüzde yetmiş üç nokta ellilik bir enflasyon oranına geldik. Tabii bu enflasyon oranı Haziran'la beraber e, önümüzdeki ay sanırım ayın ya dördünde veya beşinde, Temmuz ayının dördünde veya beşinde açıklanacak. Haziran ayı enflasyon oranıyla tabii milyonlarca emeklimizin, emekli maaşı alan vatandaşlarımızın, memurlarımızın maaş zam farkları, emekli maaşlarına gelecek zamlar da e, belli olmuş olacak. Artık e, yılın son, yani ikinci yarısının ilk son ayına gelmiş bulunmaktayız. Geçtiğimiz aya bakarsak tabii geçtiğimiz aya istinaden rakamların düştüğünü görüyoruz. Ama diğer taraftan ben yayın öncesi tabii açıklanır açıklanmaz biz de tabii sizle beraber yayına bağlandık. Ee, tabii sosyal medyada hemen bir enflasyon hashtag ile tartışmalar başladı. Çünkü TÜİK'le beraber biliyorsunuz son dönemin önemli kuruluşlarından bir tanesi olan ENAG da bir açıklama yaptı. E, yıllık enflasyonun şu an e, Mayıs ayı enflasyonu ile beraber e, yüzde yüz altmışın üzerinde bir enflasyon açıkladı. Ve bunun üzerinde başlayan tartışmalar e, birkaç gün boyunca devam edecektir. Bu artık son dönemlerde her ay karşılaştığımız bir tablo olmaya başladı aslında.
Memur ve emekli maaşlarının da zamlanacağı Temmuz ayına bir ay kalmışken bu açıklanan enflasyon oranı çok önemli. Bir enflasyon oranı daha bekliyoruz zannediyorum. Sizden şey, toplu sözleşmedeki kuralları ve şartları tekrar hatırlatmanızı rica edebilir miyiz?
Tabii şimdi şöyle, e, burada e, yılın ilk altı aylık enflasyonuna göre enflasyon farkı alıyor. Emekli maaşı, e, me-, emekli memurlarımız ve emekli maaşı alan kişiler her altı ayda bir güncelleme var biliyorsunuz. iki bin on dokuzda yapılan e, toplu sözleşme gereği buna göre işlem yapacaklar. Tabii e, şimdi sorular gelecektir bu ay. E, siz de merak ediyorsunuz, vatandaşlarımız da merak ediyor. Ne kadarlık bir zam oranı gelecek? Şu an bunu söyleyebilmek oldukça zor. Çünkü dediğim gibi e, bunu Haziran ayı verisi geldikten sonra görebil-, gör-, görebileceğiz ve hesaplarını yapabileceğiz tüm maaşlarda. Çünkü geçtiğimiz aya göre evet ne olursa olsun bir noktada bir düşüş olduğunu görüyoruz. Her ne kadar tartışmalar ışığında ve bunun altında da olsa şu an Nisan ayına göre, e, bir düşüş söz konusu. Tabii diğer taraftan bu enflasyon rakamı neden çok önemli? Çünkü milyonlarca asgari ücretli çalışanımız, ücretle çalışan çalışanımızın da gözü kulağı bu enflasyon haberinde. Bunun haberi, bunun sebebi nedir peki? Biliyorsunuz yani burada Cumhurbaşkanımız Daha Ocak ayında e, vatandaşımı, çalışanımı, emeklimi enflasyonun altında ezdirmeyeceğim sözü vermişti. Sonrasında işin farklı kurmaylarından açıklamalar duyduk bu zamana kadar. Ee, Çalışma, e, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'den, Hazine ve Maliye Bakanı Nurettin Nebati'den farklı açıklamalar geldi. Hatta en son açıklamada gerçekten olağanüstü şartlar gerçekleşirse e, asgari ücrette de emekli maaşlarında da e, hepsinde ayrı ayrı düzenlemeler yap- yapacağız demişlerdi. Şimdi tabii e, bugünün şartlarına baktığımız zaman artık yüzde yetmiş nokta yetmiş üç nokta ellilik bir enflasyon oranı var. Yılın başında asgari ücrete ne yapıldı? yüzde elli birlik bir zam yapıldı. Artık olağanüstü şartları gerçekten aşmış bulunmaktayız. Şimdi bugün açıklanan bu rakamla beraber ne bekliyoruz? Evet, biz tıpkı iki bin on altı öncesi gibi yılda iki kere açıklanan bir asgari ücret gibi bu sene de Haziran'da bir komisyonun toplanıp toplanmayacağını, asgari ücrete, sigortalı çalışan memurlar, sigortalı çalışanlarımıza, memurlarımıza, e, emeklilerimize nasıl bir zam oranı yapılacak? Bu komisyon tekrar toplanacak mı? E, gerçekten vatandaşımız enflasyona ezdirilmeyecek mi? Şimdi bu enflasyon oranıyla beraber geri kalan yirmi yedi günde bu gelişmeleri bekliyor olacağız aslında. Aslında bununla ilgili e, geçtiğimiz hafta e, tabii ki herkes gibi bizler de bu konuyu özellikle takip ediyoruz. Çünkü gerçekten e, mal sahibi ve e, kiracılar arasında ciddi bir savaş başladı bu dönem içerisinde. Hukuki tarafa baktığımız zaman da e, yüz binlerce açılan dava, emsal tespit davalarının, ücret tespit davalarının olduğunu, e, mal sahiplerinin kiracılarını çok zorladıklarını da gördüğümüz bir dönem olmaya başladı. Gerçekten oldukça tatsız bir e, sürecin içerisinde. Dediğim gibi hem mal sahibi hem kiraya veren hem kiracı noktasında. Şimdi tabii enflasyonun bu şekilde iki nokta doksan sekizlik oran düşse bile hala bir gerçek var ki karşımızda enflasyon artmaya devam ediyor. Yıllık enflasyon tahminine baktığımız zaman yüzde seksenlere dayanmış durumda. Evet, tefe tüfe ortalamalarında yüzde kırk, geçtiğimiz ay yüzde otuz üç nokta altmış civarındaydı. Bu ayda tabii yüzde kırka doğru giden bir e, kira artış bedellerinden bahsediyoruz. Tabii bu noktada bunun bir de önümüzdeki senesi var. Yani sözleşmelerin yenilendiği bu enflasyon artışı böyle olursa seneye yüzde elliler yüzde altmışları konuşuyor olursak bu dava sayılarının yargıya intikal eden e, sözleşmelerin çok çok daha fazla fazlalaştığını göreceğiz. Yani bugün e, adli tatilde göz önünde bulundurduğunuz zaman e, kiraya veren ve kiracılar arasındaki davaların artık ilk celsesinin bile sekiz dokuz ay sonraya verildiğini görüyoruz yoğunluktan ve bu e, anlaşmazlıkların has safhaya ulaşmasından dolayı.
Şimdi tabii e, uzun süredir bununla ilgili de hükümet ve kurmaylarının çalışma yaptıklarını, buna müdahil, e, e, müdahil olacaklarını biliyoruz. Geçen hafta Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum da böyle bir açıklama yaptı. E, dedi ki yani belirli bir sabit oran getireceğiz. E, hatta belirli çalışmalar yaptıklarını söylediler. E, işte metrekare bazlı, semt bazlı, işte bina yaşına bağlı olarak belirli sabit rakamlar üzerinde çalıştıklarını söylediler. E, dediğim gibi burada tefe tüfe ortalaması veya yıllık enflasyon oranı değil, sabit bir oran, yani yüzde on beş iki bin yirmi iki yılı için yüzde on beş veya yüzde yirmi gibi sabit bir rakam belirleyeceğini ve bunun üzerinde bir artış olamayacağını gibi farklı sinyaller verdiler. Tabii bunların hepsi şu an masa üstünde konuşulan farklı senaryolar. Bu senaryolar bizim biliyorsunuz çözülemeyen birçok konunun içerisinde uygulanan, işte emeklilikte yaş takılanlar da var, üç bin altı yüz ek göstergede var. Şimdi yeni bir konu, daha yeni bir gündem daha oluşuyor bu konuyla ilgili. E, mal sahipleri ve kiracılar arasındaki bu sözleşmelerin, bu artış oranlarının neye göre belirleneceğini, hem mevcut dönem içerisinde hem de geç, önümüzdeki yıl içerisinde bu oranların neye göre belirleneceğiyle ilgili farklı alternatifler ve çalışmalar olduğunu biliyoruz şu an bakanlıkların gündeminde. Ee, ama bu enflasyon artışının da bu rakamları her geçen gün üzeriye taşıdığını da biliyoruz. Bakalım nasıl bir önlem gelecek, nasıl bir e, kanun düzenlenecek bununla ilgili veya nerede dur diyeceğiz bu noktaya. Bunların hep beraber e, takibini yapacağız. Sizlerin aracılığıyla da inşallah güzel haberler gelirse vatandaşımızı koruyan, tabii ki mal sahiplerini de e, burada kötülemeyelim ama herkes kendi tarafında haklı. Ama her kesimi bir noktada mutlu edecek haberler gelirse bizler de paylaşacağız tabii ki.